Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün ruhsal yolculuğumda hangi etaptayım açılımını yapmak istiyorum. Bu da yine bir istek açılımda. Aslında ben hepinizin isteğini değerlendirmeye aldım. İkiz Alev açılım isteği de geldi. Onu da yapmak istiyorum ama onu yetiştirebilirsem yapacağım. Yetiştiremezsem de tatilden döndüğümde çok ayrıntılı bir şekilde İkiz Alev açılımı hazırlayacağım. Şimdi başlayalım. Bu konu benim çok hoşuma gitti. Ee, bakalım ruhsal yolculuğunuzda hangi etaptasınız? Eğer bu beğenilirse, hoşunuza giderse bunu daha sonra da yapacağız tekrar. Bakalım. Tarotla başlayalım. Denge kartı, Kupa Prensi, Güneş. Wow. <laughs> Güneş geldi. Ve mahkeme. Bakın destenin enerjisinde de mahkeme kartı geldi. Yani şöyle aslında ruhsal olarak iyice zirve yaptınız, uyanışta zirve yaptınız ve hayatınızda şayet dengesizlik yaşıyorsanız bu her alanda olabilir. Finansal konular olabilir, ailevi konular olabilir, sağlıkla ilgili olabilir. Mesela sık sık hastalanıyorsanız ya da ilişkiler olabilir. Yani romantik ilişkiler de olabilir, arkadaşlarınızla olan ilişkiler de olabilir ya da diğer kişilerle, belki iş yerinden arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de olabilir. Buradaki en ufak dengesizlikler bile çözülüyor. Ve bakın burada aslında siz çok çaba sarf etmiyorsunuz. Diğer kişiler size karşı, yani sizin lehinize çaba harcıyorlar. Ya da mesela işte siz böyle derin farkındalıklar yaşıyorsunuz zihinsel olarak ya da işte ruhsal olarak. Bu noktada sistem tarafından destekleniyorsunuz. Güneş kartı çıktı. Şimdiye kadar bir şeyleri çok hayal etmiş olabilirsiniz. Bu aşk hayatıyla ilgili de olabilir. Belki siz bir e, Çok hani yoğun duygular besliyorsunuz birine karşı. Bu kişinin de uyanışta olduğunu veriyor bize. Bakın bu kişi de uyanışta ve bu kişiyle sizin e, olma ihtimaliniz çok yüksek. Ama aynı zamanda şu an yani genel baktığımız için e, genel olarak sizin hayatınızda e, çok mutlu olma e, potansiyelleri size açılıyor. Böyle bir ihtimal var ve sizin şimdiye kadar e, yaptığınız tüm seçimler, harcadığınız tüm emek, zaman hepsinin artık ödüllerini toplama zamanınız gelmiş. Güneş kartı tarottaki en olumlu karttır. Ve denge kartı, güneş kartı, mahkeme kartı bunlar majör arkanadır. Yani büyük olayları temsil ederler. Burada da işte en ufak bir dengesizlik dahi kalmayıncaya kadar hayatınızda denge sağlanıyor ve siz diğer kişilerden adım görebilirsiniz. Ya da eğer bunu bir kişi için dinliyorsanız, hani e, odak noktanız hem kendiniz hem de bir kişi ise, kalbinizde birisi varsa o kişiden size bir adım geliyor. Bu çok büyük bir adım olmasa da e, sizi çok mutlu edecek bir adım olabilir. Keza diğer insanlardan yardım görüyorsunuz. Çünkü artık sizin hak edişlerinizi alma zamanınız gelmiş. Bu hak edişler ruhsal hak edişler. Sizin artık şimdiye kadar bu yolculuğunuzda, tekamülünüzde ödüllerinizi toplama zamanınız gelmiş. Eğer ki geçmişte birileri size hatalı davrandıysa, adaletsizlik yaptıysa, haksızlık yaptıysa bununla ilgili de siz adım görebilirsiniz. Ya bu ister aşk hayatı olur, ister normal ilişkiler olur. Yani burada siz artık özürler duyabilirsiniz bu kişilerden. Size özür gelebilir, hatalarını anlayabilirler. Hakkınız yendiyse hakkınızı alabilirsiniz. Bununla ilgili kapılar açılabilir. Yani güzel bir kartla başlangıcı yaptık. Devam edelim. Daha ayrıntılı. Daha ayrıntılı olsun. Biraz daha spesifikleştirelim. Bakalım. Ruh ikizi. Bakın kart kendine attı. Ruh ikizi. Yani bir ikiz alev bağlantısı olabilir ya da ruhsal bağlantı olabilir. Bu konuyla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Devam edelim. Yani şöyle bir şey. Karşı tarafında uyanışlı olduğunu direkt teyit ediyor aslında. Ruh ikizi, mahkeme, güneş kartı, güneş kavuşmanın da kartıdır aynı zamanda. Bakalım. Şafak. Evet. Hani bir söz var ya, en karanlık zaman şafak sökmeden öncekidir diye.
Gerçekten öyle. Şimdiye kadar siz hayatınızda çok karanlık zamanlardan geçtiyseniz, çok gerçekten ağır e, hani duygular e, hissettiyseniz artık bu durum bitiyor. Sizin hayatınızda artık şafağın sökme vakti gelmiş. Ve hayatınızda artık siz e, güzellikler yaşayacaksınız. Ve eğer öz sevgi konusunda problemleriniz varsa e, öz sevgi problemlerini aşacaksınız. Çünkü artık tüm adaletsizlikler çözülüyor. Haksızlıklar ortadan kalkıyor ve siz hayatınızda dönüm noktası yaşıyorsunuz. Ve eğer bu açılımı bir ruh bağlantısı için izliyorsanız, hani açılımımızın konusu hangi etaptayım da ruhsal olarak. Evet, siz burada union etabında, kavuşma etabında olabilirsiniz. Bunu çok teyit eder bir şekilde verdi. Devam edelim. Bu kartları çok seviyorum. Bakalım buradan size nasıl tavsiyeler verecek. Şunu şöyle yapayım. Sağlıklı insan doğayla uyum içerisinde yaşar dedi. Ne diyormuş? Zihninize ve kalbinize göre doğru olduğunu duyumsadığınız seçimler yaparak uyum yaratırsınız. Bugün yapacağınız bir seçimi düşünün. Ne kadar önemsiz olduğuna bakmadan düşünün ve onu uyum içerisinde gerçekleştirin diyor. İşte bu aslında farkını, yani andaki farkındalığı da e, simgeliyor. Yani e, her gün aslında seçimler yapıyoruz. Mesela en basitinden bir şey yemeyi seçiyorsunuz, değil mi? Bir şey yemeyi seçiyorsunuz ve başka bir şey yemeyi seçmiyorsunuz. Ya da bir şey içmeyi seçiyorsunuz ya da bir yere gitmeyi seçiyorsunuz. Ama başka bir yere gitmemeyi seçiyorsunuz. İşte bunları düşünmenizi söylüyor. Ve dedi ki evrenin sırlarını anlamaya çalışmayın. Yalnızca anınızın anlamını anlamaya çalışın dedi. Sonsuz düşünceler içerisinde kaybolmak kolaydır. Bu nedenle bugün olayların neden böyle olduklarını öğrenme çabanızdan vazgeçin. Bunun yerine ne öğrenmeniz gerektiğini anlamaya çalışın. Evet. Yani aslında bu kontrolcülüğü bırakmakla ilgili. Eğer varsa böyle kontrolcü duygular içerisindeyseniz, her şeyi kontrol etmek istiyorsanız ya da bir şeyleri sürekli merak ediyorsanız, işte bu durumdan da çıkmanızı söylüyor. Ve merhametli olanlar kutsanmışlardır. Çünkü merhamet göreceklerdir dedi.
Merhamet e, pek fazla kullanılmayan bir kelimedir. Merhametli olan ne yapar? Başkalarını yargılamaz, nazik konuşur, diğerleri hakkında sevecen bir biçimde düşünür. Yolunuza merhamet gösterebileceğiniz birçok olanak çıkacaktır dedi. Evet. Bununla ilgili mi acaba? Şu an gündemimizde böyle bir e, konu mu var? Merhametli olmak ya da affedici olmak. E, belki bu sıralar ya olabilir, yani hepimizin hayatında oluyor. E, çoğu zaman böyle dikkat etmeye çalışsak da bazen e, bazı insanlar bizi çok öfkelendirebiliyorlar, hani sinirlendirebiliyorlar. Yolda yürürken bile hani birine sinirlenebiliyorsunuz, engel olam- olamayabiliyorsunuz. İşte tam o noktada bunu hani hemen böyle yargıya kapılmaktansa tam o esnada durup düşünebildiğinizde işte e, gelişmeye çok açık oluyorsunuz. Bir tane daha seçelim. Işık altındaki her şey ışık olur. Kutsal ışığa içinizde ışıması ve karanlık bölgelerinizi aydınlatması için başvurun. Bu şifa ışığının ruhunuzun tüm yaralarını iyileştirmesine ve sağlığınıza kavuşmasına yardımcı olmasına izin verin dedi. Aslında bu kart bence şunu simgeliyor. Yani siz e, gölge yönlerinize, kendinizin, kendinize hoşunuza gitmeyen yönlerinize zaten çalışmışsınız ve çok güzel dönüşümler geçirmişsiniz hayatınızda. O yüzden artık sizin geçmişte yaptığınız, kendinize yaptığınız tüm yatırımların ödüllerini hem kendiniz için hem de dış dünyada toplama zamanınız gelmiş aslında. Çünkü bakın güneş kartı, yani güneşin üstüne zaten başka kart çekmedim. Mahkeme geldi, denge geldi, çok güzel kartlar geldi. O yüzden yani hayatınızda artık o ödüllerinizi topladığını, toplayacağınızı veriyor. Ve keza burada bir ruh ikizi kartı çıktığı için söylüyorum bunu. Yoksa ikiz alev açılımı değil bu. Ama eğer ki dinleyenler arasında hani bir ikiz alev bağlantısı yaşayan varsa bu konuda da sizin bir kavuşmaya doğru yaklaştığınızı da veriyor. Şimdi bu karttan alalım. Zaten kendini attı. Diyor ki bakın nefes al, yirmi iki numara geldi. Nefes al ve e, tazelendiğini hisset diyor. Derin bir nefes al ve bu konuyu evrene e, bırak diyor. E, içinde çok güçlü bir ışık var. Aldığın her nefes seni ışıkla dolduruyor. Bugün nefes almak için zaman yarat. E, senin bedenin ve ruhun bu tazelenmeye ihtiyaç duyuyor. Sen kendine bu fırsatı verirsen yeni enerjilerin sana akması da o kadar kolay olur diyor.
Evet. Nefes çalışmaları ya da işte kendinizle baş başa kalıp böyle odaklanarak meditatif bir şekilde çalışma yapmak. Bunu zaten yapmış olabilirsiniz ya da meditasyon yapmanız gerekmiyor. Bir şekilde kendinize yatırım yapmışsınızdır. Hani derin düşünceler içerisinde ya da dinlenerek, hani okuyarak bir şekilde artık bunların da karşılığını alıyorsunuz. Ama yine bu sıralarda yaparsanız sizin için de yine iyi olur. Ve bakın sabır kartı çıktı. Ee, sabırla bekle. Ee, güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sabır kalbindeki çiçekleri için su olur. Sabır e, her şeyi gerçek, sabır e, onu onları gerçeğe dönüştürür. Bekle, en sonunda arzularının en güzel ve en doğru şekilde gerçekleştiğini göreceksin diyor. Çok güzel geldi. İşte bu etap, etap bu. Artık siz hayallerinizin gerçek olduğunu gördüğünüz bir etaptasınız. Çünkü o e, uyanışta e, iyice ilerlemişsiniz. Zaten siz e, tekamül etmişsiniz. E, tekamül etmişsiniz ki bakın burada bir tane olumsuz kart çıkmadı. Güneş kartı çıktı. Yani artık e, arzuladığınız şey belki birden fazla. İster kariyer olsun, ister e, aşk hayatı olsun. Siz artık başarma e, evresindesiniz. Bir tane daha çekelim. Diyor ki inancının gücü diyor. E, kalbindekini başarabilirsin. İçindeki inanç her şeyi gerçekleştirme gücünü içinde tutuyor. E, İnançlarının kalbindeki her şeyi gerçekleştirme gücüne e, dikkat et. Dışarıda ne olursa olsun en önemli şeyin içindeki inanç olduğunu bil. Ee, dışarıdaki dünyaya rağmen inançlı kalırsan içindeki inanç e, imkansızı imkanlıya dönüştürecek diyor. Çok güzel işte e, inanç kalıpları. Belki zaten siz çok çalıştınız bunun üzerine. Artık bunun da yine ödüllerini alıyorsunuz. Belki ufak böyle tortular kaldı. Belki hala başka insanların söyledikleri size ufak da olsa etki ediyorsa e, hani o tam o esnada diyor ki sen onların e, söylediğine bakma. Kendi içindeki inanca bak. Çünkü senin e, hayallerini gerçekleştirecek olan şey başkalarının söylemleri değil. Senin düşüncelerin, senin içindeki inanç. Peki, buradan da alalım.
Dinlen dedi bakın. Dinlen. Ee, ilahi zamanlama her zaman devrede. Kontrolü bırak ve bir ara ver dedi. <laughs> Evet, gerçekten ilahi zamanlama. Ee, belki siz e, çok kalben bir şeyi çok istiyorsunuz. Hatta artık o kadar istiyorsunuz ki ya artık olsun e, enerjisiyle belki istiyorsunuz. İşte burada diyor ki hayır diyor, bunu bırak, dinlen yani e, ilahi zamanlamaya güven. Ya da mesela siz e, bazılarınız da hani artık gerçekten ilahi zamanlamayı zaten bıraktınız. Burada da işte bunu teyit ediyor. Doğru olanı yaptınız. E, böyle artık olsun enerjisiyle istemek çünkü blokaj yaratıyor diyor. Ve bakın e, evrilmek dedi. Sizin hayatınızdaki birçok şey evriliyor. Eğer bunu birisi için dinliyorsanız bu kişinin de evrildiğini zaten mahkeme kartı söylemişti. E, bu kişinin evrildiğini de söylüyor bu kart. Diyor ki e, büyümeye izinlisin. E, düşüncelerini değiştir. Düşüncelerini, davranışlarını, inançlarını değiştir. Daha güçlü, ışık dolu ve mutlu bir şekilde onları programla. O zaman kutlamalar hayatında e, kutlamalar hayatında ortaya çıkacak. Evet. E, o zihnin dönüşümü aslında. Bunu karşı taraf için de söylüyor olabilir. Yani birisi için dinleyenler. Yani evet, sizin ruhsal yolculuğunuzda siz bunu zaten yapmışsınız e, ve hala belki yapmaktasınız. Ama eğer ki burada bir hani birisinin de merak ediyorsanız hani karşı tarafta onun da yaptığını söylüyor. Ve bakın kırk dört numarayla diyor ki amacını hatırla diyor. Sen bu dünyaya kendini sevmeyi öğrenmek için ve bunu kendine başarmak için yüksek bilinçleri yaratmak için geldin. Cennet senin kalbindedir diyor. Çok güzel bir kart geldi. Cennet senin kalbindedir. Senin bir görevin var. Yani bu görev zaten biliyor da olabilirsiniz. Ya da bu görevde en temeldeki göreviniz sevgiyle, ışıkla bu dünyada var olmak. Bunu diğer insanlara yaymak da olabilir. Ve sizin e, içinizde bunu yapma potansiyeli çok güçlü. Ve diyor evet bakın ışığını paylaş dedi. Yine aynı mesaj. Ee, İçindeki ışığı paylaş. Senin hikayelerin, diğerleri, senin hikayelerin diğerlerinin duyması da, hikayelerinin yayılması da ışığın dönüşümünü hızlandıracak diyor. İşte sizin içinizde o ışık var.
Sizden o ışığı paylaşmanız isteniyor. Bunu yapabilirsiniz. Siz diğer insanlara rehber, ön, öncülük, rehber olup öncülük yapabilirsiniz. Sizin tek bir cümleniz bile bir başka insanın hayatında çok iyi değişimler yapabilir. Mesela o insan çok düşük bir enerjideyse ya da acı çekiyorsa sizin bir sözünüz ona iyileşmesi yönünde bir katkı oluşturabilir. Çünkü bu kartların hepsi aslında diyor ki size öyle bir potansiyel var diyor. Peki meleklerden mesajlar. Baş melek Haniel dedi ki ayın evrelerinin enerjini ve görünümünü nasıl etkilediğini gözlemle ve bu etkilerden yararlan. Yakın zamanda zaten bir dolunay oldu. Kova burcunda oldu. O dolunaydan bu yana süreç hızlanmış olabilir. Ya da bazılarınız için hala stabil de olabilir. Bu kişiden kişiye değişir doğum haritasına göre. <clears throat> Ama burada diyor ki her açıdan ayın evrelerinden etkileniyorsun diyor. Besleyip büyütmek dedi baş melek Cebrail. Bir çocuğu besleyip büyüttüğünde aslında kendi içindeki çocuğu büyütürsün. Şu anda her ikisi de senin için önemli. İşte içsel çocuğun dönüşümü, içsel, aslında çoğu kişinin içindeki çocuk yaralı oluyor. Ben bunu çok gözlemledim. İçindeki çocuk yaralı olunca yaptığı seçimler de ona göre oluyor. Aslında insanlar içindeki çocuğu belki de bilmiyorlar ya da bilenler bile belki onu iyileştirmeye çalışmıyorlar. Ama hayatındaki tüm seçimleri aslında içindeki çocuğun o yaralı olmasına bağlı olarak da yapabiliyorlar. Ama belki siz zaten bu konuda çok ilerlediniz. Artık içinizdeki çocuk neşeli bir şekilde davranıyor, yaşıyor. Ve burada aslında takdir ediliyorsunuz. Bazılarınız için de hala onun yaraları olabilir. Ona yönelik çalışma yapmanız sizden isteniyor olabilir. Ve zenginlik kartı geldi. Baş melek Ariel, maddi ihtiyaçların sezgilerini takip ettiğinde ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba harcadığında karşılanır dedi. Evet, finansal sıkıntılarda eğer varsa artık bitiyor. Bunu söylüyor melekler. Sezgilerinizi takip etmeniz sizden isteniyor. Buradan da alalım. Aşk meleklerinden de almak istiyorum. Çünkü bu açılımı aşkla ilgili mesajlar almak isteyenler de dinliyor. Dinleyecektir yani. Ama önce bu desteden bir alalım yine genel mesajlar.
Sedna kartı, her şey her zaman yeterlidir. Bence çok anlamlı bir kart. Yani kaynak sonsuzdur. Bu dünyada da aslında öyle ama öyle görünmüyor olabilir. Birine bir şey verdiğinizde ya da bir seçim yaptığınızda bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz yani aslında. Ee, ama siz bunu zaten biliyor da olabilirsiniz. Ya da bu sıralar hani genel olarak hayatı sorguluyor da olabilirsiniz. Ama böyle bir mesaj çıktı. Devam edelim. İnanma dedi. Kendine inan. Kendine inan. Ee, sen hangi noktalarda başarılı olmak istiyorsan o noktalarda başarılı olabilirsin. Buradaki diğer kartlar da bu arada hani inancın gücü dedi. Neyi inandığına dikkat et dedi. Sabırlı ol, bakın Baba Yaga, sabırlı ol. Burada da sabır kartı çıkmıştı. Burada da sabırlı ol kartı çıktı. Birbirleriyle rezone geliyor kartlar. Merlin dedi, kozmik bilgi. İşte bu aslında bunu temsil ediyor. Gerçekten sizin içinizde çok derin bir bilgi olabilir. Siz zaten e, kozmik düzenle ilgili birçok şeyi hissediyor olabilirsiniz. Belki bazılarınız e, workshoplar alacak, eğitimler alacak, e, spiritüel bilgilerle ilgili. Eğer böyle bir düşünceye sahipseniz, e, mesela evren nasıl e, oluştu, nasıl yaratıldı, e, evrende hangi yasalar hakim, dünyada hangi yasalar hakim gibi gibi bu tarz şeyler ya da evrenin matematiksel düzeni gibi bu konularda eğitim almayı düşünüyorsanız destekliyor bu kartlar. Ya da hani eğitime de hani gerek yok, mutlaka öyle bir şey olması gerekmiyor. Araştırma yapmak, ruhsal olarak daha böyle bilge olmak için, bir şeyleri daha hani bilerek yaşamak için, hayatta tekamülünüzü daha böyle bilgili bir şekilde ilerletmek için de yine sizde o güç, o potansiyel var içinizde. O bilgeliği taşıyorsunuz. Ve bakın sen bir şifacısın dedim. Aslında az önce de ben benzer bir şey söyledim. Bakın burada siz ışığınızı paylaşabilirsiniz. Sizin ağzınızdan çıkacak bir cümle bir başkasının hayatını çok olumlu bir yönde etkileyebilir. Böyle bir ihtimali veriyor ve sizin bir şifacı olduğunuzu da veriyor. Şimdi aşk meleklerinden de alalım. Aşkla ilgili mesajlar bakalım.
Çaba göster dedi. Büyük aşkın yönlendirildiğin adımları atmaya değiyor. Yani böyle bir durum varsa, böyle bir soru varsa, yani benim onun için tüm emeklerim, çabalarım boşa mı gitti diye, hayır diyor. Buna değiyor diyor. Ve aşk hayatın dini yetiştirilme tarzının ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor. Aslında bu çok net bir mesaj. Az önce dediğim gibi siz kendi tekamülünüzde ne kadar ilerlerseniz, işte belirli bilgilere ne kadar hakim olursanız, sizin aşk hayatınız, kalbinizde var olan kişi de bununla ilgili çok olumlu yönde etkilenip hatta o da uyanışta ilerleyebilir. Aranızda bir ikiz alev bağlantısı varsa özellikle de o da yani uyanışa geçerse zaten union etabına doğru birlikte ilerleyebilirsiniz. Kalpten kalbe konuşmalar dedi. Duygularınızı birbirinizle dürüst bir şekilde paylaşın. Bir iletişim ihtimali veriyor. Böyle bir ihtimal var ve kalpten kalbe bir iletişim. Ve diyor ki aşk hayatın çocuklardan etkileniyor. Bu bazılarınız için gerçek anlamda çocuklar olabilir. Bazılarınız içinse az önce içindeki çocuk kartı da çıkmıştı. Yani içindeki çocukla ilgili bir kart çıkmıştı. Yani içsel çocuk da sizin aşk hayatınızı etkiliyor olabilir. O konuya dikkat etmeye çağırıyor olabilirsiniz. Ya da siz zaten içinizdeki çocukla ilişkiniz gayet iyi olabilir. Karşı taraf kendi içindeki çocukla ilişkisini düzeltiyor olabilir artık. Bu iyi bir şey. Şimdi bu kartlardan da alalım. Bakalım tavsiyeler nelerdir? Ruhsal yolculuğunuzda. Güç dedi. Yaratıcının bir parçası olduğunu, gücünün ondan geldiğini hatırla. İçindeki cevheri, gücü tekrar gör. Niyet ederek aktive et. Evet, hani bazen böyle enerjiniz düşüyorsa, zihniniz böyle korkulara takılıyorsa ya da kendinizi yetersiz hissediyorsanız, burada diyor ki sen diyor yaratıcının bir parçasısın diyor. Senin gücün ondan geliyor. Sen içindeki cevheri hiç unutma diyor size. Şöyle alayım. Renk dedi. Hücrelerinde bildiğinden daha çok renk vardır. Sevginin de rengarenk titreşime sahip olduğunu hatırla. Hücrenden aktif etmeye niyet et dedi. İşte aslında burada çok derin güzel mesaj var. Sizin tüm hücreleriniz sevgiyle titreşiyor. Bu sevgi dışarıda nasıl görünürse görünsün. Belki işte hiçbir somut bir şey görünmüyor dışarıda. Ama sizin hücreleriniz yine de o sevgiyle titreşiyor. O kadar güçlüsünüz işte.
Yaratıcıyla birsin dedi. Sen ve o birsin. O var olan her şeyin yaratıcısıdır. Sen de kendi hayatının kurucusu, dönüştürücüsüsün. Onun bir parçası, uzantısı olduğunu hatırla. İşte az önceki mesajla benzer. Kaynaktan kopmadığınızı, yaratıcıdan hiç kopmadığınızı, onun her şeyi bildiğini, daima onunla olduğunuzu hatırlamak ve son bir mesaj. Bolluk, bereket, yaratıcının bereketi sonsuzdur. Ondan gelen bolluk ve berekete kendimi açıyorum diye niyet et. Yaratıcıdan gelen bolluk ve berekete kendimi açıyorum. İşte burada da zenginlik çıkmıştı. Yani um, finansal olarak sıkıntılarınız var ise ya da iş hayatında sıkıntılarınız varsa ya da iş arıyorsanız ya da bir yerden bir teklif bekliyorsanız ya da atanmayı bekliyorsanız burada olumlu sonuçlara yakın olduğunu söylüyor. Ama yine de her şeyden önce bu konuda bir korkunuz, bir inanç kalıbınız, duvarınız var mı acaba? Ya da siz mesela bunu olmazsa ne yaparım enerjisiyle mi istiyorsunuz acaba? Hani belki bunu sorgulamanız da yine tavsiye ediliyor olabilir. Evet, bu açılım da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Işık olsun diliyorum. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.